Evet sevgili arkadaşlar, kanalımdan herkese kocaman sevgiler, saygılar, bol bereketli hayırlı günler diliyorum. Ve bugünkü tarifimizde pazılı açma. Evet, pazılı açma yaptım ben. Sizlere de tarifini burada yayınlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, pazılı açmalarımızın yapımı için yeşil soğan, yeşil biber, yeşil sarımsak ve birazcık da kırmızı biberi zeytinyağında güzelce bir soteliyoruz. Evet, sonrasında sotelenen bu yeşilliklerden sonra pazımızı ekliyoruz. İnce kıyılmış pazımızı. Evet, şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Evet, sıra geldi muhteşem, muhteşem diyorum açmamıza. Neyle yapacağız açmamızı efendim? Akşamdan kavurduğumuz pazımız soğumuştu. İçine tabii içinde biber var. Biberle yeşil soğan, sarımsak ve pazıyı güzelce kavurdum. Sonra soğuduktan sonra birazcık peynir ya da lor peyniri ekledim. Böyle bir karışım elde ettim. Bu karışımla şimdi bu açmalarımızı yapacağız. Pazılı açma efendim. Tarifimizin adı pazılı açma. Evet, hamurlarımızı güzel bezelere yaptıktan sonra üzerine birazcık tereyağıyla bu şekilde ne yapacağız? Güzelce açacağım. Evet, elimizde tereyağımızla güzelce hamurumuzu açtıktan sonra böyle ne yaptık? Pazılarımızdan birer parça alıp ne yapıyoruz? Açmamızın içine sardık. Sonra tabii ki ne yapacağız? Açmamızı güzelce böyle katlayacağız. Nazikçe. Sonra da istediğimiz şekli vereceğiz. Ben bu şekilde yapacağım. Tekrar tereyağı yardımıyla güzelce incecik açıyoruz sevgili arkadaşlar. Yani inceltebildiğimiz kadar açmamızı açıp yağımızı tekrar böyle arasına Yayıyoruz ve tekrar güzel bu pazılı karışımımızdan devam ediyoruz. Ve dediğim gibi tekrar böyle incecik katlayarak kapatıyoruz. Açmalarımız, pazılı açmalarımız tamamdır. Yumurta sarımızı sürdük. Üzerine susamlarımızı serpeceğiz. Sonra yine önceden ısıtılmış 200 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişecek. Ve de pazılı açmalarımız pişti. Harika oldular. Şu anda çok sıcak ama bakın yumuşacık. Efendim pazılı açmalarımız. Size böyle de göstermek istedim. Çok güzel oldular. Yumuşacık. Şu anda çok sıcak olduğu için bastıramadım ama gerçekten yumuşacık.